Yağız'layız. Ee, bugün e, bir deney gibi bir şey yapıyoruz. Mortis artı Rico bakalım nasıl olacak, iyi iyi miymiş diye deney gibi bir şey yapıyoruz. Ya arkadaşım challenge, Yağız arkadaşım challenge seçti.
Hop. Hop şöyle attım attım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evet ben de. Lan voleybol mu bu?
Sen benimle dalak mı geçiyorsun oğlum?
Ne voleybol muydu bu?
Eee.
Dynamike ne yapıyor?
Etkisiz kalkan bazen çok işe yarıyor.
Ben buradayım.
Tung tung sahur. Böyle videoların, yani deney gibi videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı düşünebilirsiniz. Hey Yağız, ne yapıyorsun?
İnternetim çok kötü. Hareket etmiyor karakter. Bak mesela maçtan çıkmıyor ki. Hmm, ne yapabiliriz?
Bu arada kulübümüze katılmak isteyen istek atıp e, girebilir.
Hiç. Evet. Gizemli Araya otuz beş arkadaşlar. Bakın.
Evet, şöyle direkt göstereyim. Kırmızı hayalet logolu.
Gizemli Araya otuz beş.
Türkiye T R oynuyoruz. Sadece, katılım sadece davetle. Gereken kupa iki bin, aa, bir dakika, yirmi dört bin, yirmi beş bin artık. Ee, kulübümüzü, kulübü yeni açtım. O yüzden dokuz kişi var. Kupu, kulübümüz tam olarak e, şey yirmi e, iki yüz iki yüz on iki bin yetmiş beş kupalı.
E o zaman o zaman yirmi beş bin kupa gerekiyorsa babana at, Ege'ye at, beni, beni at.
Kanka, Ziggy kutularının oyununu oynayabilir miyiz?
Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi. Bana devret, bana devret. Acil, acil bana devret. Aklıma çok iyi bir şey geldi.
V S atak.
Acil devret, acil devret, acil. Kanka ben seni davet edeceğim.
V S atacağız değil mi?
Gel. Davet ettim. Bekle.
V S atalım.
Hayır.
Rastgele ödül avında rastgele gelen modu kazanmaya çalışacağız.
Harika. Ama ben bununla oynamam. Ben Edgar oynayacağım.
İstediğin seç, istediğin seç.
Edgar oynayacağım.
Ben de mod.
Kanka bu, ve gün kazananı ve günün adaylarında bin kupa düşmüyorsun. O yüzden seçiyorum. Oğlum bu ne?
Oo! Bu şey, güneş var.
Oha! Uzay şöhreti. Uzay şöhreti. Lan bu normal mi? Uzay şöhreti. Çüş. Bedava sıra.
Asıl bu normal mi? Adamların adamların güneşi var. Güneş, güneş.
Oğlum uzay şöhreti daha iyi. Hmm.
Kanka insanlar çok kötü ya.
Kanka ben şunun üstüne atlayacağım. Ama öldüremedim. Bu challenge gidiyor. Bu challenge gidiyor kanka. Haberin olsun. Oğlum ne oldu?
Hatta
Adam ölmedi.
normal bu arada. Ben iki dakika oynamıyorum. Bekle. Hemen koş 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 koş.
Niye al?
Koş koş.
Oğlum boşuna A F K olma.
Mutfağa girdim, mutfağa girdim.
Oğlum yaptığından mutlusun değil mi?
Uzay şöhretini aldım. Uzay şöhretini aldım. De, peki bakayım uzay şöhretime bakacağım. Savaş günlüğüne bakacağım. Hepsi bir kupa.
Vallahi öyle. Oğlum sen de bin kupa adamın varsa seç. Çünkü hepsi bin kupa.
Hani uzay şöhret değil ki.
Hayır biz...
He, bizim takımdaki.
Evet.
İstek attım ben ona.
Hazır.
Karşıdaki adamın adam yedi bin kupa, karşıdaki adam dobu dobu bin kupa. yedi bin kupalı bir hesabın dobu bin kupa.
Hazır ver.
Kutuya.
Adam sana diyor ki hazır ver.
Veriyorum.
Hazır ver yoksa arkadaşlıktan çıkacağım diyor.
Adam diyor ki çıkarsan aslan çocuklar.
Vallahi.
<laughs> Oha bu ne? Adamlar efsane kupa.
Oğlum yapıştıramıyorum ki.
Cim cim cevap.
Ay, çok iyi. İnanılmaz iyi.
Bır bır patapim. Tralalelo tralala. Bır bır patapim. Tralalelo tralala.
Kanka ben gittim gittim ya.
Hayır. Spike. Spike. Evet, ölmedim. Oğlum ölmemeyi başardım. Aa, bizim Piper mıydı adam? Oğlum hiç anlamadım.
Oha. Ya oğlum adamlar çok sağlam oynuyor.
Yeniyoruz ama savunmaya geç. Atak oynama oğlum. Yeniyoruz.
Atak oynayacağım.
Oynama.
Oğlum Spike'a bak.
Atak oynama dediysem oynamayacaksın kanka. Oğlum ben de Spike seçeceğim.
Spike'ı bak. Ben Spike alacağım. Ben çok ya bir karakter alacağım. Belli olmaz, harita belli olmadığı için çok gıcık bir karakter.
Peki bu oyunda neden Kit oynuyor?
O sırada Deno'nun o sırada Deno'nun koltuktaki rahatlık.
<laughs>
<laughs> İki maçlık dedik. Aa,
Nice.
senin videon yüklenmiş. Bana bildirim geldi. Seni takip ediyorum ya.
Aa.
Hı hı.
Evet, helal lan. Helal değil lan.
Helal. <laughs>
Helal değil lan. Atak, atak, atak.
Helal kim lan? Helal kim lan? Lan sana helal dedim.
Ne?
Senin yüzünden maçı kaybettim.
Oğlum öldürdüm ya adamı, daha ne istiyorsun?
Ben Edgar alacağım. Ben Edgar alacağım. Ben Edgar.
Tamam, yiyorsa kanka çok mu kötü oynuyor? V S'ye gel.
Ee, V S'de seni ağlatma, ağlatmamam için bir sebep söyle. V S'de seni ağlatmamam için bir sebep.
Söylüyorum. Söylüyorum. Ben senden daha iyi oynuyorum. Söyledim bile.
Aynen aynen.
Kanka yiyorsa gel.
Ay.
Yiyorsa gel. Yiyorsa gel.
Geleceğim lan maçta.
Tamam. Maç bitsin gel.
Tam tabii anca pus orada pus.
Sen çok iş yapıyorsun ya.
Evet çok yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bak adam öldürdüm iki tane.
Ben de bir sürü öldürdüm. Kanka gel lan V S'ye. Pusuyorum ben.
Sen gel. Sen gel.
Geliyorum oğlum, geleceğim, merak etme. İsteyen de benim ya.
Ama sonra ağlamak yok ha bak.
Tamam tamam.
Baştan söyleyeyim.
Ben ne başlattım bu ağlamayı? Kanalın adı ağlama diye mi?
Sen başlattın ya ağlamayı.
Neyi?
A, V, S konusunu. Seni ağlattım ya.
Tamam tamam. Hadi gel kanka, ben kuruyorum.
Gel. Gel.
Ben kuruyorum.
Gel. Hangi hangi karakter hangi karakter?
Ha, kanka şey artıyı atalım.
Sus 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 sus. Ben artık oynamıyorum.
Sen söyle. Sen söyle.
Su. Su. Ben sudayım ya.
Tamam, Stu mu atacağız?
Bekle kanka, arkadaşıma bir şey yazacağım.
Tamam, Stu atıyoruz. Gel. Ben hazırım Stu.
Bekle. Tamam. Bekle.
Hadi. Aha. Hadi başlıyoruz. Ay ama vay vay vay. Kimler gelmiş?
Oğlum bu harita ne? Çok kötü.
<laughs> Kimler gelmiş? Vay vay vay, kimler gelmiş?
Zehir.
Topu atsana bana. Bana gol at bana bana. Tamam çok iyi oldu, içim rahatladı.
<laughs>
Gol at bana. Bana ben böyle istiyorum.
Kanka senin için önemli olan yenmek değil. Önemli olan beni bir kere öldürmen en azından. Değil mi senin için? Zehir.
Bekle kanka, hesabı uyarı geldi. Bekle.
Merak etmeyin arkadaşlar. Her türlü yendim.
Oğlum bekle ya. Hesabı uyarı geldi.
Hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam. Oo, beni şey yapmışsın. Yenmişsin.
Ne bekliyordun?
Ha, yaptığın ayıp, ben bir de şey yapmayacağım ya.
Gel o zaman. Gel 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 gel. Ben hiçbir şeyden korkmam. Hadi gel.
Video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Bekle. Bir şey yapacağım. Şey yapacağım.